Hepiniz hoş geldiniz. Ben Sami Tekcan. Son zamanların en fazla sorulan sorusu, hocam gümüş almaya devam edebilir miyiz yatırım amaçlı? Şu an elimde bir miktar altın var ama gümüş almadığıma pişmanım. Neler yapabilirim? Gümüş alabilir miyiz ya da gümüş almaya devam etmeli miyiz diye sorular geliyor. Tabii çok kısa süre içerisinde gümüş 40 dolarlardan 63 dolarlara kadar geldi. Ekranda da görüyorsunuz. Şu anda gümüş fiyatları tüm dünyada 63 dolar 63 sent civarlarında, yani 64 dolara dayanmış durumda. Yurt içi piyasada ise bugün gümüşünüzü bozmak istediğinizde 1 kilo gümüşü 88 bin liradan yaklaşık alıyorlar. 1 kilo gümüş satın almak istediğinizde 90-92 bin liralardan satıyorlar. Fiziki gümüşte gerçekten makas aralığı inanılmaz derecede açılmış durumda. 3 bin 4 bin liralar, hatta 5 bin liralar 1 kilo gümüşte konuşulan rakamlar. Evet, bunlar gerçekten çok ciddi makas fiyat farklılıkları ve kimseye de fiziki altınlarını satıp fiziki gümüş almalarını bu yüzden tavsiye etmiyorum. Çünkü fiziki altınınızı satarken elbette bir satış makası ve fiziki gümüş alırken de çok ciddi 3-4 bin lira bir kuyumcuya ya da işte sarrafa bedel ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bunun dışında isterseniz fon taraflarında, isterseniz de Forex tarafında ons gümüşe yatırım yapabilmeniz mümkün. Burada kimseyi zorlamıyorum. Tabii ki kıymetli madenlerin bulunduğu fonları da satın alıp bekleyebilirsiniz ama fon taraflarında da tabii ki fonun yönetim maliyeti olacaktır ve fonu aldığınızda çok kısa vadeli satmaya çalıştığınızda 3 gün 4 gün sonrasında paranızın ele geçmesi, hatta hafta sonu araya girdiğinde ve bazı fonlarda isimlerini verip bir polemiğe girmek istemiyorum ama 5 gün 6 gün gibi bekletebilen durumlarda olabiliyor yatırımcının parasını. Şu anda görmüş olduğunuz ekrandaki Forex firmasının linkini aşağı bırakacağım zaten ya da direkt bana ulaşıp yazabilirsiniz. Hocam nasıl ekrandaki gibi ons gümüşe yatırım yapabiliyorum hızlı bir şekilde? Kredi kartı ile alabiliyor musunuz? Evet, kredi kartı ile de yatırım yapabiliyorsunuz. Instagram Tekcan Sami, oradan yazabilirsiniz link içinde veya videonun altına da linki bırakmaya çalışacağım. Oradan da kaydolabilirsiniz ve ister kredi kartı ile ister banka havalesiyle de ons gümüş alıp satabilirsiniz. Ons gümüş tarafında tabii dikkat etmeniz gereken konu şu: işlem hacimleri gerçekten çok ciddi bir şekilde kontrol edilmeli. Bir lot, bir adet tam lot çok ciddi bir miktara sebep oluyor. Lütfen lot sayınızı 0,10'un altında tutun işlem hacminizi. Tabii ki paranızın boyutuna göre değişmekte ama gümüş, ons gümüş tarafında çok hızlı hareketler olduğu için zaten şeytanın emtiyesi diye de bütün dünyada piyasada adı çıkmış bir emtiadır kendisi. Bu yüzden lütfen çok hırsa kapılıp yüksek hacimlerle işlem açmayın. Nerede işlem yapıyor olursanız da olun. Çok fazla gelen sorulardan bir tanesi de kredi çekip gümüş alabilir miyim? Yani fiziki olarak işte kuyumcudan gidip kredi çekip fiziki gümüş almayı düşünüyorum diyenler. Aslında videonun başında söylediğim gibi yani 4000 liralar, 5000 liralar makaslar olduğu için bu tarafta çok da fazla kar elde edebilmenizin pek mümkünatı yok 3 ay 4 ay gibi sürelerde. Çünkü hem kredinin faizi hem de makasları düşünecek olursanız çok ciddi sıkıntılar. Diyeceksiniz ki hocam bunu 3 ay önce yapanlar şu an kardalar. Evet, 3 ay önce yapanlar şu an karda ama 3 ay sonrasında sizin de aynı şekilde aynı pozisyonda olabilme garantiniz yok. Kaldı ki gümüş şu anda bütün dünyada çok ciddi şekilde rekorlarını tazeliyor. Evet, çok eskiye gittiğinizde gümüşün onsunun 100 doların üstünde olduğunu görüyorsunuz ama şu anki piyasa çok farklı bir piyasa ve 65 dolar seviyeleri de kırılması kritik seviyeler. İmkansız değil, çok zor demiyoruz ama 65 dolarlarda tabii ki de bir satış baskısı görecektir ons gümüş tarafı. Bu gibi durumlarda da güncellemeler yapacağız. Videolar çekmeye devam edeceğiz. Alttaki linkten kayıt olabilirsiniz ya da bana Instagram Tekcan Sami'den yazabilirsiniz. Veya hiç bulamadıysanız WhatsApp tarafında 0501 149 04 94 Sami Bey bilgi alabilir miyim diye de yazabilirsiniz bana. Ücretli bir şekilde danışmanlık, al-sat sinyalleri için de bilgi almak istiyorsanız da WhatsApp tarafından veya Instagram'dan yazabilirsiniz diyorum. Gümüş tarafında fırsat var mı? Evet, fırsat var. En fazla geri çekilmenin ben 55 dolar seviyelerine kadar gelebilmesini bekliyorum. Gümüş tarafında 55 doların altında kalıcı bir gümüş fiyatı göremeyeceğiz. Yani ons gümüş tarafında 45 dolarlar, 46 dolarlar tekrar gelir de işte oralardan bize bir alım fırsatı oluşturabilir mi diye düşünüyorsanız bunlar çok düşük ihtimalli senaryolar. Olası senaryo ihtimalleri 54-55 dolarlı seviyeler ama bu çok iyimser bir senaryo benim açımdan baktığımda. 55 dolara gelirse de gerçekten gümüş pozisyonlarının arttırılması görüşündeyiz nacizane. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoya yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek